Hashimoto tiroidi ne demek? Önce ondan başlayalım. Hashimoto tiroidi, otoimmün tiroidit dediğimiz ya da kronik lenfositik tiroidit dediğimiz bir hastalık. Kendi savunma hücrelerimiz maalesef tiroid bezlerini hasarlıyorlar. Tiroid bez hücrelerini hasarlıyorlar. Bu hasarlanma sonucu tiroid hormonları yapımı azalıyor. Tiroid hormonları biliyorsunuz çocuklar için önemli hormon. Büyüme, gelişme, çocuğun sağlıklı büyüme gelişmesi için, kemik gelişimi için, zeka gelişimi için olmazsa olmaz vücudumuzda salgılanan en önemli hormonlardan birisi. Hashimoto hastalığı olduğu zaman tiroid bezinde otoimmün harabiyet gelişiyor. Yani vücut dediğim gibi kendi savunma hücreleri tiroid hücrelerini hasarlıyor. Hasarlayınca bu tiroid hormonları yapımı bozuluyor. Dolayısıyla tiroid hormonları üretilmiyor. Üretilmediği zaman da biz çocuklar etkilenmemesi için bu tiroid hormonlarını dışarıdan takviye etmemiz gerekiyor ki çocuğu yeteri kadar büyütelim, yeteri kadar zeka gelişimi olsun, kemik gelişimi olsun, boyu uzasın, bir takım fonksiyonlarını yerine getirebilsin. O yüzden biz bunları tespit ettiğimiz zaman tiroid hormon tedavisi başlıyoruz. Peki tiroid hormon tedavisi ne zamana kadar veriyoruz? Tiroid hormon tedavisi genellikle ergenlik yaşını bitirene kadar devam ediyoruz. Bazı hastalarımızda erişkin yaşına kadar da bu tiroid hormon tedavisi devam ediyor. Hastalığa nasıl tanı koyuyoruz peki? Hastalığa genellikle tiroid hormonlarına bakıyoruz ve tiroid otoantikor düzeylerini biyokimyasal olarak, hormonal olarak inceliyoruz ve ultrasonla tiroid bezinin yapısını değerlendiriyoruz ve buradan Hashimoto hastalığı tanısı koyuyoruz.